İstediğim şey gelmiş abi.
Ne gelmiş hayırdır?
Bir tane beklediğim kart vardı da o gelmiş abi.
Nerede? Hangi oyunda?
Şeyde Back 4 Dead'de abi.
Hani böyle bir oyun mu oynuyorsun sen?
Ya Back 4 Blood pardon. Evet şimdi hemen bakalım nerede? Piki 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 piki.
Böyle oyun oynanır mı la? Warzone'dan başka oyun var mı ki?
Abi biraz aa
Warzone oyun mu ya?
Ha?
aa <laughs> hadi bakalım.
Battlefield'de ne diyorsun buraya?
Warzone oyun mu ya?
<laughs> Kim kim daha iyi bakalım, hadi bakalım.
Ha?
Hileden geçilmiyor oyun dedi. Tamam, oyunun yapısı çok iyi. Mekaniği çok iyi ama hileden geçilmiyor abi.
İşte o zaten deli ediyor Burak. Problem o.
İşte ben o yüzden oynuyorum. Boş ver abi. 3 kişiyi öldürüyor. Bir kişi çıkıyor, bir tane orospu çocuğu. Herkesi öldürüyor oradaki.
Ondan sonra gel gel izle.
He, oyna.
Gel de oyna.
Gerek. Tabii canım, ne gerek var?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ulan niye bu burada sağa sola gidiyor?
Bizim böyle büyük meme face battle bir saniye. Benim adrenalin yok. Adrenalin Scar'ın altına koymam lazım. İbnem var.
Zaten cheetahların yüzünden bıkıyor insanlar. Ya da biz de yapacağız. Burak.
He?
En alakasını yaparız ha. Yapsak.
Neyin?
Cheat. <laughs>
Ya aman gerek yok abi. Ya. Bizi banlarlar.
O doğru, onlar yakalanmazlar, biz yakalanırız.
Değil mi?
Haklısın onda.
Boş ver.
Ne ya?
En iyisi yan gelip yatmak.
Vallahi mı?
Of. Aha.
Geri kaldı.
Al.
O.
Artık Türkiye'de elektrikli otomobil de alamayız.
Niye?
%40 ÖTV'ye zam getirmişler.
Evet abi.
Kimse almaz artık.
Yani yani
Kimse almaz artık.
Yetmiyormuş gibi BMW ile
2 milyonluk 2 milyonluk araba 4 3-4 milyon oldu şimdi.
değil mi?
daha fazla abi, daha fazla.
Tabii. Bitti, kimse almaz artık.
4 katı oldu.
Herkes Alman arabalarına devam abi.
3 katı, 4 katı. Abi o değil. Sen bir Polo ile bir Mercedes'i, Audi'yi aynı kefeye koyuyorsan bu senin nasıl bir yol izlediğini gösteriyor yani.
Öyle yapıyorlar.
Bizim arabaya mı diyorsun? TOGG'a mı koymuşlar yoksa hepsine mi?
Hepsine hepsine hepsine.
Hepsini abi, hepsini. Hepsi. Yani bir fark yok. Ha Togg, ha Mercedes, ha Polo. Hepsi aynı. Şahin de öyle.
%40 hart diye geçirmiş elektrikli arabaların hepsine.
Yani hiçbir değişiklik yok.
Niye %40 ama? Onur?
İşte o kadar sokabilmişler. Bir %20'de bir 3-5 gün sonra sokarlar. Ya böyle.
Abi sorun şu. Senelerdir bunun üstünden şey yaptılar.
Aa,
Yasa olmadan yürüttüler. Şimdi yasayla bunu gerçekleştirdiler.
Tabii.
Yani emellerine ulaştılar. Bu Türkiye'deki bu araba fiyatlarının bu kadar yüksek uzun süredir olmasının sebebi de bu.
İşte ikinci el fiyatları da artacak.
valla şimdi ben bilmiyorum neden olduğunu, onun için bir şey diyemeyeceğim.
Ve para bitti Türkiye'de. Vergi topluyor. Abi memura her ay 60 bin lira
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
maaş vermek kolay mı abi? Her memura 60 60 veriyor her ay. Para nereden gelecek?
O yaşta emekliliğe girdiler herkes.
Tabii.
Abi dünyada tek ya bu emeklilik şeyi.
Tabii. Hem emekli hem memur.
Dünyada tek yani, başka ülke yok.
Abi adam emekli olmuyor.
Burak Bey iyice sinirli.
Erdinç abi emekli olmuyor adamlar.
Yusuf?
Olamaz.
<laughs> O nasıl ses lan? Bir dakika konuş bir.
Ulan Burak Bey
Heh.
çok sinirlisiniz. Sakin olun hocam.
Adamlar emekli olmuyor Erdinç abi. 65 yaşına kadar çalışıyor memurlar. Adam çalışırken 60 bin lira maaş alıyor. Emekli olunca 20 bin lira alacak. Bırakır mı adam işi?
Yani.
Oturduğu yerde memurluk yapıyor. Çoğu çalışmaya gitmiyor. O evde oturuyor çoğu.
Onu bilmiyorum Burak. Nasıl olduğunu şimdi bir şey diyemiyorum.
Çoğu evde oturuyor evde evde. Oturduğu yerde maaş yatıyor.
Ne güzel değil mi?
Abi canım.
Ha, yurt dışı gibi verginizi ödeseniz
Biz vergi ödemiyoruz.
devlet
Biz domaltılıyoruz kardeş. Vergi ödeme yok bizde. Direkt domaltıyorlar.
ha, ha, verginizi ödemediğiniz için devlet bir yönden veriye mecbur
Ya bırak ya.
Abi hayır, devletin yaptığı şu, fakirden alabiliyor bu vergiyi. Zenginden vergi alamazsın Türkiye'de. Onu unut.
alamaz.
Onu unut. Zengin adam her türlü benim patronum 1 milyon dolardan fazla kar yapmış herif vergi ödemiyor.
Ha, o her yerde öyle.
Yok vergi diyor.
Hı.
Kendisi mi söylüyor abi?
Tabii canım, ne ödeyeceğim? Ben diyor devlete vergi mi öderim ben diyor.
İstihdam sağlıyor ondan.
Bok yesin diyor.
İşte bu kafayla işte böyle geçirirler.
İşveren bunu diyor.
Hı hı.
Allah bize gene geçiremiyor. Gene millete geçiriyor. Biz hiç umurumda değil. Benim öyle bir elektrik araba alma gibi durumum yok.
Burak Bey.
Almanızı tavsiye etmem. Şehir içinde yaşıyorsanız alın. Ama şehir dışlarına gidiyorsanız, böyle uzak yerlere gidecekseniz hiç tavsiye etmiyorum söyleyeyim.
Yok biz alacak durumumuz yok abi zaten araba maraba alma öyle.
Hibrit.
Ben nasıl alayım
Ya bırak,
Yok ya Burak Bey
aldım 25 lira maaşla.
senin durumun yok. <laughs> Senin durumun yok.
ben görüyorum.
Olan var. Olan
İmkan var. Bizim milletten imkan var.
Olan var abi.
herhalde var.
Olan var.
Var, birçoğunda var abi.
Var var.
Olmasa da tarlayı satıyor, alıyor gidi.
Olan tam işte o yapan
Aynen aynen.
Havasından geçilmiyor.
%40. Onu yapan %30 %40 gördükleriniz.
%50'sinden fazladır.
Yok yok yok, imkanı yok abi. İmkanı yok.
He.
Kimse de göstermiyor abi ya.
Onun için İstanbul'da trafikten geçilmiyor. Bütün şehirlerde ona bir şey demiyoruz biz. Bırak, hiç o konulara girmeyelim bırak.
Abi onlar sana şöyle söyleyeyim. Sana şöyle diyeyim abi ben sana.
Onlar uzaydan geliyor doğru, onlar almıyor. Uzaydan geliyor o arabalar.
Sana şöyle söyleyeyim abi.
<laughs>
Türkiye'de kredi borcunu kredi çekip de ödemeyen sayısı %80'miş.
İyi yayınlar inşallah. Sağ ol. Arabayı alırlar o zaman.
Devlete verilen zarara. Tabii tabii.
Tamam mı?
Adamın devlete verdiği zarara bak. Çünkü bu kredi çekti de bankanın sorunu değil ki bu. Banka devletten sigortalı nasıl olsa. O ödemezse devlet ödüyor. %80 kişi borcunu ödemiyormuş, kredi borcunu.
Ya devlet nerede ödüyor ya? Ne devleti? Sen neden bahsediyorsun ya?
Ya sigortalı abi bizim bankalarımız.
Yok ya, yanlış.
Ya öyle olur mu ya? <laughs> Sen de devlet nerede ödüyor ya? Bankanın riskosu o.
Hayır abi öyle değil.
İcra gelmiyor mu icra?
Tam, yok abi yok, icra
Yok.
Evine araba.
yok öyle, yok öyle bir şey artık yok. Adam evi başkasının üstüne yapıyor. Kendi krediyi çekiyor. Arabayı alıyor, tamam bitti. Adam ödemiyor bir daha.
Bırak, öyle olur mu canımın içi ya?
Arabayı da vallahi bak öyle.
Öyle bir şey yok. Bırak.
Vallahi öyle.
Yemin etme bırak sizi öyle ya yapma.
Eniştemgil yapıyor. Eniştemgil yapıyor abi. Herifin 1 milyon lira kredi çekmiş, 1 milyon.
Devlet ödemiyor. Banka üzerinde kalıyor. O tamam yapabilir o öyle. Kandırabilir. Burada da yapıyorlar. Krediyi çekiyorlar. Sonra insolvency yapıyorlar. O önemli değil.
Heh,
Tamam mı? Önemli olan devlet ödemiyor orada.
adamlar neler yapıyorlar ya.
Devletin ne bokuna lan burada?
Ya devlet derken ya devlet derken abi bankanın sigortası ödüyor.
Yani her boka devlet mi koşacak?
Yok, bankanın sigortası ödüyor. Ama şöyle işte her türlü millete zarar ettiriyorlar.
Ama biz insan değiliz ki işte, normal olmadığımız için böyle çekiyoruz devamlı. Her konuda.
Çok iyi oluyor abi. Ben çok hoşuma çok iyi oluyor abi. Valla ben de param olsun ben de kaçırırım.
Vallahi iyi mi oluyor?
Hiç affetmem.
<laughs>
Ki yapıyorum da yani hiç affetmem yani. Bok yesinler.
Yanlış.
Burada iflas edersen devlet ödüyor bir defaya mahsus bütün borçlarını. Ama ondan sonra sana
Firmaysan, firmaysan,
Bizim burada
10 sene
firmaysan.
ne oluyor? Bizim burada ne oluyor biliyorsun Onur abi?
şahıssan verdim sana.
Onur abi bizim burada ne oluyor? Bir İflas ettin ya abi.
He,
Ne vergi ödüyorsun ne borçlar ödüyorsun. Adam parayı da el altından topluyor alacaklarını.
tamam.
Tamam mı? Pırr.
O burada da aynı.
<laughs> Bir de adam şöyle yapıyor.
Ama
Adam kaçmıyor da Onur abi. Şirketi kendi üstüne açmış ya abi şimdi. İflas çekti mi? Çekti. Adam paraları topladı mı piyasadan topladı. Yeni şirketi karısının üstüne açıyor.
Bir de ondan vurgun yapıyor.
Tabii öyle.
Anam sana var ya ben bir şey diyeyim mi?
Şimdi
Adam 4,5-5 milyon euro vurgun yapmış gitmiş ya herif bir senede ya. Adam yani gitme bir yere de gitmiyor yani. Adam orada belli. Yok para diyor, alın diyor malım mülkümü diyor. Şuna bak. Adama bir yaptırım yok ki.
onu bilmiyorum
Avrupa
En güzeli de
öyle olduğunu Türkiye'de
olacaktı.
yapmışsın.
ama
Çocuğuna kadar ceza yazıyor.
Biliyor musun?
Adamın zaten malı mülkü yok.
burada 10 sene kredi kartı bile alamazsın. Kredi kartı bile vermezler yani
Yok yok. Burada 5 senem
Vermiyorlar. Burada da
10 sene.
var.
vermiyorlar. Yok vermiyorlar.
Onur abi 5 sene var. Burada 5 sene abi.
Telefon bile alamazsın. Bak iPhone bile alamazsın ödemeli. Planlı iPhone bile
Bak tekrar ediyorum abi.
iPhone'a.
vermiyor.
5 sene abi, 5 5.
Güle güle iPhone'a gidiyor güle.
5 sene sonra bütün her şeyin sıfırlanıyor. 5 sene adam dükkan açmıyor.
Burada 10 sene.
5 sene abi. 5 sene hiçbir şey yapmıyor adam. Ne borcu ödüyor ne şeyi. 5 sene sonra dosya kapandı ya Onur abi. O zaman tekrar dükkan açıyor.
Hı.
Tekrar böyle bir dolandırıyor.
O iyi bir şey değil.
İyi.
Bak geçen biri dolandırdı. Adamın arabasını aldılar. Duydunuz değil mi haberlerde? Adam tak tak babasını,
Duydum.
Aynen.
çocuğunu hepsini vurdu.
Yapar.
Aynen fena vurmuş abi. Çat çat.
İyi olmuş.
Aa, iyi olmuş. Vallahi bence de iyi olmuş. Vursun.
Yapmış.
Abi bir tane
Onu iyi olmuş
Hepsi
adam ne yapmış
tabii.
gebersin.
biliyor musun? Haciz gelecekmiş evine. Kapıyı daraltmış tuğlalarla. Alın demiş götürün.
Ama bak şimdi orada devletin kanunen devletin yapabileceği fazla bir şey yok.
Çıkaramamış onlar da.
O insanın kötülüğünden kaynaklanan.
Tabii. Tabii canım, tabii tabii tabii.
Şimdi adam bir günde yok yok.
Ben devlet demedim ki zaten. Bu bizim insanımız kötü diyorum yani.
Ha, o insan düşünsene iki günde kandırmışlar adamı baba çocuk.
Ben devlete bir şey demedim. Tabii.
Arabasını almışlar üstünde.
Ayıp ya.
Erdinç abi adam bir gidiyor arabasını adamı satmışlar bile. Başka bir galeriye satmışlar.
Tamam, vursun ipne de.
Adam parasını istiyor.
Siktir et canından olsun.
He.
Böyle pezevenkler yaşamasına gerekmiyor. Gider. Vallahi ben de giderim hapishaneye söyleyeyim.
<chuckles>
Ben de vururum, ben de giderim onlarla. Ne bok yerlerse yesin.
İşte bir de bu Erdinç abi bir de şöyle bir şey var abi. Bunu yapan tayfa bunlar biraz acemiymiş de bunlar mafyalar yapıyor genelde. Çok iyi arabalar alıyorlar yapıyorlar bunları. Adam mafyayı nasıl vuracaksın? Herif diyor çoluğunu çocuğunu temizlerim diyor. İstersen gel diyor. Bu da bir vurdukları adamlara işsiz güçsüz sokakta yatanlar var ya abi.
İlk önce ben onun ailesini vururum o zaman, tamam.
Adam onlara veriyor ya parayı abi. Ya adam mafya aileyi bilmiyor.
Vallahi ben yaparım. Ben sana söyleyeyim.
Yok. Bulsan yaparsın. Adam yeraltı mafyası gibi bir şey abi.
Onu bilemeyeceğim tabii nasıl olduğunu.
Adam sokakta adam bulmuş. Ya sokakta adamı bulmuş. Bak tetikçi diyorlar ya abi. Araştırıyorlar. Sokaktaki adam sokakta yatan adammış bu ya. Adama parayı vermişler tamam mı abi? Elinde silah vermişler. Git şunu vur. Adam gitmiş takır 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 vurmuş uyuşturucunun etkisiyle. Hepsini vurmuş. Bir bakıyorlar adamın o aileyi tanımıyor bile. Adam sokakta yatıp kalkıyormuş. Kim yaptırdı diyor. Şu adam para verdi yaptım işte diyor.
Bilmiyor bile.
Tabii canım şu adam para verdi yaptım ben diyor. Kim o adam diyor tanımıyorum ki diyor.
Ne zaman oldu bu olay?
Bunlar 3-3 ay oluyor abi işte.
Adam kayınvalidesini vurmuşlar ya.
Şeye Armor Create'ye update mi geldi?
Evet. Gelmişti.
Ne zaman?
Adam ailesini temizle. Aile, kendi kayınbabasını vurdurmuş herif ya. Para verip de adama.
Yok.
He. Bir tanesi kaynanasına bomba at, el bombası atmış.
Kanunun boş kaldığı yerde insanlar kendileri buluyor iş yolunu.
Tabii. Abi adam kaynanasına el bombası atmış.
Adam alıyor. Boşuna dememişler.
El bombası. Nereden buldun da attın o bombayı?
Vay be.
Herif
<laughs>
Vallahi
kaynanasına el bombası atmış.
Bazuka atsaydı la bari. Niye el bombası atıyor?
İşte işte işte
Direkt bazuka koysaydı.
<chuckles>
biz boşuna demiyorum abi. Vallahi bak bizim bu pislik diye bir insanımız var ya. Yurt dışında yaşayamaz abi başka yerde. Başka bir ülke bunu kaldıramaz.
Yok la yaşayamaz ha.
Vallahi kaldıramaz. Başka ülke kaldıramaz.
Aman aman. Yurt dışına gelmeyin, yurt dışının ayarını da bozarsınız siz.
Adam diyor ki İsrail diyor ki biz
<laughs>
Değil mi Erdinç abi?
diyor Türkiye'yi diyor, biz diyor Türkiye'yi alacağız diyor.
Vallahi haklısın. Ben diyorum ya, ben gurur duyuyorum Türk olduğum ama böyle şeyleri duyduğum zaman var ya, millet bizde en puşluk bizde. Ne kadar
Ya o
Erdinç abi,
dünyada puşluk varsa bizde hepsi.
yüzden.
Hep.
Erdinç abi adam diyor ki
Hayırdır Ender?
Yaşıyorum abi ya.
<laughs> Yaşıyorsun.
Sürünüyoruz abi. Yaşamaya çalışıyoruz.
Sürünüyor mu? <laughs> İyi, iyi sürün o zaman.
<laughs> Ne yapıyoruz? Ne ediyoruz abi?
La sıcaktan ne yapacağımızı şaşırdık. Ne yapak işte sıcak.
Vallahi ben Klimaanlage'yi kapattım. Şimdi yanıyorum. Alexa, Klimaanlage ein.
Ben klimayı açtığım zaman sırtım ağrıyor benim ya. Benim astımımı mı tetikliyor herhalde ya.
La benim de işte. Ben ne yapayım?
Sırtımı
Aslında aynen aynen
Çarpıyor
ağrıtıyor ya.
aynen.
abi, çarpıyor, normaldir.
O ciğerleri
Sırtımı ağrıyor.
Hadi Warzone oynayanlar aşağı gelsin.
iyi değil.
Yayın odası 1'e.
Erdinç abi.
Efendim ben de.
Abi Battlefield 6 ile ilgili ne düşünüyorsun? Onu merak ettim abi.
Oynanmaz abi.
Vallahi <laughs> oynanmaz olur mu lan? Çok güzel.
O kadar kötü.
Bak çok güzel olacak. Acayip güzel olacak. Size söyleyeyim. Yani dedikleri gibi ise çok güzel olacak.
Yani
Aşağı gelin bir.
Bak ben söyleyeyim, oynanmaz o.
Yayın odasının 1'e girin. Oynanır Burak. Sen de oynayacaksın. Bak göreceksin.
abi oynayacağız mıyız Battlefield 6'yı abi?
Oynamaz olur muyuz da? Dalga mı geçiyorsun sen? <laughs> Ben de bak bir çanta gönderildi.
<laughs>
Çantayı ama ben şey yapamadım. Gidemiyorum ki. Yurt dışında şimdi ilk defa şeyde oynanacak. Ve bu senenin 10. ayın 10'unda çıkacak. Ha, bu sene çıkacakmış. Aleykümselam. Onu söyleyeyim. Yani dur, söyledim mi yoksa? <laughs> Bu sene çıkacakmış. Onu da söyleyeyim de.
10 Kasım'da mı çıkacak?
10 Kasım'da diye şimdilik duyurulacak ama o öyle söyleyeyim. Benden duymadınız. <laughs> Öyle diyeyim. Ben ta 26'da diyordum ama değil. 26'da değil. Bayağı planı geri aldılar.
Ne abi o?
Battlefield çıkıyor. Ve şimdi 8.
Kas
ayda ön siparişleri verebileceksiniz. 8. ayın başında direkt. 7. ayın 31'inde falan açılacak.
Ağustos'ta şeyi gelecek dediler.
Ne?
Demosu. Ağustos'un sonunda falan muhabbet vardı.
Sepa işte 2 hafta evet sonra dedim ya, ben söyledim ya. 2 hafta sonra demoyu yapacağız, Open Beta'yı.
Evet.
Şeyi de siparişleri de bu ayın sonunda vereceğiz.
Nereden alacağız onu Erdinç abi?
Ben direkt EA'den alırım. Yani ben direkt kendi şeyinden alırım oradan. Yani başka yerden almam ben.
Steam'e de düşer değil mi?
Ender, oynuyor musun sen daha Call of Duty yoksa bıraktın mı sen de?
Abi bıraktım gibi bir şey ya. Hile çok abi oyunda.
Niye?
Oyunda çok hile var abi.
Kaç gigabyte o herhalde var, anormal hile var hem de. Yani anormal ama instaliyet değil mi? İnstaliyetse gel girelim, normal şeye giriyoruz. Öbür tarafta çok olmuyor hile. Hani şeyle oluyor, devamlı bot olmuyor. Çünkü bütün yayıncılar oraya giriyor. Hani hilelerin yüzünden ona göre azaltıyorlar şeyleri. Otomatik sistem yapıyor bunu. Normal oyuncu oluyor mesela, değil mi Onur? Devamlı giriyoruz orada. Çoğunlukla <laughs> oyuncu var yani. Hiç şey yok.
Kaç gigabyte olacağı belli değil de onu şimdi söyleyemezsiniz.
Güzel abi.
Çünkü değişik değişik modlar olacak arkadaşlar. Bir de hikaye modu da olacak Battlefield'de. Bir de Warzone Battle Royale modu da geliyor.
Battle Royale'de olacak.
En güzeli zaten ona seviniyorum. Bak ciddi söylüyorum, ona seviniyorum. Yani güzel yaparlarsa Firestorm çok güzel olacak o. Yalnız
Call of Duty'yi
Abi gene 30
100 gigabyte şey edition olacak işte.
öldürecek yani.
Ne diyorlardı? Uzay şeyine öyle bir şey isim koydular ona, biraz değişik koydular. Yalnız bu ayın sonunda 8. ayın başında yani siparişi verebileceksiniz. Açılacak, onu biliyorum yani aktif olacağını. Yani planları öyleydi. Bilmiyorum. Yani değiştirirlerse onu bir şey diyemeyeceğim ama benim bilgim öyle. Son bilgim.
Abi Battlefield 5'i nasıl oynuyorduk? Battlefield 1'i, Battlefield 5'i.
5070 rahat oynatır arkadaşlar. Onları korkmayın. 5070'e yani optimal yaparlar ama şimdi ben size demiştim ya, devamlı da söylüyorum. Arkadaşlar bakın GTA çıkacak diyorum. En sistem resource'ını alan sistemler GTA 6'yı da düşünün. Yani o da kötü bir oyun değil, onu söyleyeyim. Ve çok güzel olacak grafik olarak. Yani 5090, yani ben size ne diyorum, 4000'de 5000'lere geçin diyorum. Yani en son yapacağınız şimdi şu anda 4000'de 5000 sırası almanız. Yani bunu kesin yapmaya çalışın. Oynatır mı? Oynatır tabii ki. Oynatmasını oynatır ama grafik nasıl gözüküyor? İşte o var. Yani grafiğin gözükme şeyi var biraz. Mesela bunu pay to win'li yaptılar. Burada baktığınız zaman mesela bakın şu silahı alsanız size söyleyeyim, bakın bir şey göstereceğim. Ben almadım onu. Ama söylemedim de ama şimdi söyleyeyim. Bir dakika. Mesela Warzone'da. Türkstar hoş geldin. Ya onu bir şey yapamıyorsun işte bak, duyuyorsun işte bak onlar da bıraktı bak, Ender de diyor bırakacağım neredeyse diyor cheaterların yüzünden diyor ya da bıraktım mı bilmiyorum tam. Komple bıraktın mı Ender yoksa?
Abi bir Plunder oynuyorum, o da Battle Pass'i kasmak için oynuyorum. O derece yani.
Gel burada şeye normale girelim. Onur sen de gel. Bakın şimdi bakın şunu aldığınız zaman şimdi söylemeyecektim ama yine bakın nerede o karakter? Bakın burada bulabilecek miyim o karakteri? Yoksa aldım mı lan ben?
Almış mıyım lan yoksa? Hayda. Benim aldıklara bak ya. Ya bir karakter var. Şimdi onu aldığınız zaman bir ayrıyeten bir dürbün veriyor. Dürbünde var ya nişanı otomatik şey yapıyor. <laughs> Pay to win değil de ne bu? Ben kendi sesimi duyuyorum.
Eyvah eyvah. Eyvah.
Bir dakika Ender, buradan kısayım.
Ben bir konuş bakayım abi.
Ses ses buradan kıstım sesini senin. Şey gibi ses. Yani ben
Abi mikrofona yakın. Pardon abi.
karakter hangisiydi bilmiyorum. Ben kullanmadım onu da söyleyeyim de. Çünkü bu biraz şey gibi oluyor. Cheat gibi oluyor.
Ne oldu abi? Kapalı abi.
Tamam ben kapattım. Ben kapattım.
<sighs>
Sen ne yaptın onunla?
Hiç abi ya, ne yapayım? Alışverişe gittik Costco'ya.
Costco'ya.
Al diye.
Aldi var mı sizin orada? Ha seni bekliyorum.
Tabii her yerde.
Gel onu. Vallahi mı? Amerika, Avustralya'ya da mı bastı Aldi?
Hı. Güzel de abi, çok Almanya'dan ürün var. Çikolatalar şeyler hep Almanya'dan. Temizlik şeyleri, sabun şeyleri falan.
Bak. Evet. Beğeniyor musun? Benim hanım orada çalışıyor bir de.
Fena değil.
<laughs> Aldi'de.
Ha bilmiyordum, yok.
Sema yengen Aldi'de çalışıyor.
Hı, bilmiyordum valla.
Bekliyorum onu. Bak var da ekmek var ya orada ekmek şeyinde.
Oldu.
Bizim buradaki tamdaki şeyini Sema yengen yapıyor ekmekte.
Hmm. Şey bakery.
Hmm. <laughs> Şarkı mı hazırlıyorsun? Çömel renkli adamlar, tecrübeli adamlar haritadan yürüyor. İkinci hesaptan zaten devamlı öyle yapıyorlar. Ama bir şey yapamıyorsun ama yapabilirler ama bakın teknik olarak yapabiliyorlar. Ama yapmak istemiyorlar. İnan bana yapabiliyorlar. Lan Valorant'ın cheat programını açtı adam, Warzone'da attı adam biliyor musun? Yani Valorant'ın cheat programı Warzone'un şeyini tanıdı. Bunu yapan kişi onu tanımaz mı?
Bu kadar şeyler. Ender şimdi hiç sesin gelmiyor ha, haberin olsun. Söyle konuş.
Geliyor mu abi sesim?
Ha geliyor şimdi.
Geliyor şimdi.
Abi vallahi Battlefield'e akarım abi, haberin olsun abi.
Vallahi Battlefield'e şimdiden planlıyoruz. Akmaya.
O eski günlerde neydi abi ya?
Almanlar da gelecek ama bize. Almanlar da şey yaptı. Dedi devam ediyor musunuz öyle? Battlefield'i duydular ya, evet dedim. <laughs> Almanca öğrenirsiniz bol bol.
Hiç önemli değil abi. Gel gel.
Fuck you, asshole.
Dankeschön Dankeschön deriz abi.
Yine yayın gitti. Niye yapıyor bunu ya?
Update yaptın mı abi şeyi Armor Crate'i?
Armor Crate ile ilgisi yok ki. Yayın takılıyor bir saniye bir. Kamerayla beraber. Baksana bir şeyler buluyor.
Bilgisayar dondu senin.
Biliyorum biliyorum. Bilgisayar komple dondu. Kamera da dondu. Bakıyorum neden donduğunu.